Dede abi çıkacağı zaman belli oluyor abi. Bak hepsinden karman çorman var, görüyor musun? Ha? Yok değil mi?
Yok.
Yok abi. Hadi be yavrum bir 2000 patlat bize be. Ha? Bak şimdi. Hepsinden ikişer tane farkında mısın?
Vallahi. Ama hiçbiri çıkmadı.
500'den yok. Çöp abi. Bunda da bir şey çıkmaz abi.
İki tane 10.000 var. 100 var. 500 var. Bir şey çıkmadı.
Dedim sana. Bunları kimse almamış biliyor musun? Bilerek aldım bunları. Kafadaydılar. Dedim bunları kimse almamış, ben alayım.
Ama demek ki
Bunlar mındarmış yani. Anladın mı?
40.000 çıkarsa şimdi göreceğim bunları.
100 çıktı. Ne var yok. 100 lira var abi. Onunla da alacağım zaten, gitsin. Bitsin. Toprakla buluşturuyor. Toprak anneyle. Hayır 5000. 100 lira var.
100 lira geldi.
Bir de 5000 de çıkmaz ki zaten. Böyle. Değil mi?
Küçük paralar çıkıyor diyorsun.
Yok. Yok. No.
İnsan utanır onu koymaya be.
Hiç mi? Hadi 300. 600.
600 mü gelecek dersin?
Hiçbir şey gelmeyecek bence.
10.000 lira gelmesin?
Ha, sallanıyor geldi.